Ece Erken'in eşi avukat Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun silahla vurularak öldürülmesi sonrası, Seyhan Soylu elinde Ece Erken'in kocası Mahmut Yazıcıoğlu ile ilgili ses kayıtları olduğunu açıkladı. Bu iddia sonrası Ece Erken harekete geçti. İşte detaylar. Beşiktaş Kulübü'nün eski yöneticisi ve sunucu Ece Erken'in eşi avukat Şafak Mahmut Yazıcıoğlu, İstanbul Yeşilköy'de uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmiş, olayla ilişkisi olduğu belirlenen kişiler yakalanarak tutuklanmıştı. Al Sana Haber, sunucusu Seyhan Soylu, bu olayın yalnızca kişisel bir konu değil, örgütsel bir konu olduğunu söylemiş ve yaptığı açıklamalarla gündem olmuştu. Programda cinayet konusu masaya yatırıldı. Programda Mahmut Yazıcıoğlu cinayeti konuşuldu, birbirinden çarpıcı iddialar ortaya atıldı. Seyhan Soylu olayda adı geçen ve Ece Erken'in hedef gösterdiği iş insanı Fatih Sipahi ile ilgili, Fatih Sipahi'yi tanırım. Bir güzellik merkezi sahibi olan bir kadının sevgilisiydi. Hanımefendinin yerini kurşunlamıştı. Ama mafya değil, iş adamı. Bu kurşunlanma olayını da kadına olan aşkından yapmıştı. Ece ile olayı da şu, Şafak'ın cinayetiyle ilgili aranılan son bir isim kaldı, o katil de Fatih Sipahi'nin evinde saklanıyor. Ece bunu tespit ediyor. İhbar ediyor, Fatih Sipahi avukatıyla birlikte ifade veriyor. Ece, Fatih Sipahi ile ilgili suçlamalarına devam ediyor, benim eski eşimin kız kardeşiyle işbirliği yapıp beni öldürtmek için adam tuttu, diyor, diye açıklama yaptı. Seyhan Soylu ilk defa canlı yayında açıklama yaparak, Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun Ece ile evlenmeden önce telefonda görüştüklerini söyleyerek bomba açıklamalarda bulundu. Eşimden boşanmak istemiyorum, Soylu, Şafak daha Ece ile evlenmemişti. Benan Hanım'la da boşanmamışlardı henüz. Şafak'ın sahte bir evrak göstererek Ece'yi kandırma süreci vardı boşanma davası ile ilgili. Herkes hatırlar, bana dedi ki, içimde bir his var, kara bulutlar var. Hiç içimden gelmiyor. Eşimden de boşanmak istemiyorum. Ece'nin ısrarı olmamış olsa. Çocuklarımdan ayrılmak istemiyorum. Benan da üzerime çok geliyor, Seyhan bana akıl ver lütfen, dedi. Kara bulutların dolaşacağını ve iki yakamın da bir araya gelmeyeceğini de söyledi, kanıtlarıyla ses kayıtlarıyla bunu dinleteceğim size. Ve Şafak bana dedi ki o dönemde bazı şeyleri kardeşimin üzerine yaptığım için kıyamet koptu dedi. Ateşe düştüm ben dedi, şeklinde konuştu. Seyhan Soylu'nun bu iddiası sonrası Ece Erken harekete geçti. Sabahın haberine göre, Erken soluğu savcılıkta aldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu. Seyhan Soylu ve Nihat Doğan'ın kendisi ve öldürülen avukat eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu için ortaya asılsız iddialar atıldığını belirtti. Ece Erken, acım büyük.
Hakkımda, öldürüleceğini biliyordu, servete konmak için yaptı, deniliyor. Bana hakaret ediyorlar, diyerek suç duyurusunda bulundu. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.